Başarılı. Ara pası. Nuri. Kaleci Şanver'in yanından topu ağlara yolluyor ve Fenerbahçe'nin dördüncü golü. yetmiş beşinci dakikada Fenerbahçe dört bir önde Altay karşısında.
Antalyaspor köşe vuruşu kullanıyor ve beraberlik golü Nuri ile geliyor. İkinci yarının üç, karşılaşmanın kırk sekizinci dakikası bir bir. Gelmiyor. İhsan, karambol anı, Ginçev açılıyor top. Sert vuruş ve top ağlarda Nuri atıyor iki iki. Skora beraberlik geliyor. seksen altıncı dakika. Maçın bitimine dört dakika kala skora yeniden dengeyi getiriyor Antalyaspor. Antalyaspor iki, Bursaspor iki. Nuri atıyor. Son dakikalar. Büyük bir karambol kale çizgisinden çıkartıyor Bursaspor savunması.
Nuri topun gerisinde. Nuri geliyor. Nuri'nin vuruşu top ağlarda gol. Antalyaspor bir birlik eşitliği yakalıyor Beşiktaş karşısında. yirmi dokuzuncu dakikada Ayhan'la bir sıfır öne geçmişti Beşiktaş. Şimdi sekseninci dakikada Nuri'nin penaltı vuruşuyla Antalyaspor bir birlik eşitliği yakalıyor.
Karşısında.
Nihat.
Ceza sahasına kafa ve gol! Ve gol, beraberlik golü. Nuri. Karşılaşmada değerli seyirciler bitime altı dakika var. İşte Nuri durumu iki ikiye getiriyor. İşte gol pozisyonu. Nuri vuruyor kafayı ve durumu iki ikiye getiren golü atıyor. Bir kafa ve top ağlarda gol. Antalyaspor'un golü. Nuri attı. Nuri attı, bir bir oldu. Nuri'nin kafa golü. Antalyaspor beraberliği yakalıyor. Yılların tecrübesi Nuri. Kafa toplarının etkili oyuncusu. Kafa toplarının etkili oyuncusu Nuri. Ceza sahası içinde yükseliyor. Vuruyor kafayı Nuri ve topu ağlara gönderiyor. Nuri'nin golü. Nuri'nin golü.